Selam arkadaşlar. Yaklaşık yani bir haftadan biraz uzun bir süredir video atmıyorum ama yani atmamamın sebebi kendimce belli, işte doktoradır, şudur budur, dersler falan biraz yoğun. Onunla alakalı sebeplerden video atmayı geciktirdim ama dediğim gibi yani en azından haftada bir tane falan atmaya çalışıyorum. O yüzden yani beni unutmayın <laughs> diye bir tane daha video çekeyim dedim. Gündemle alakalı bu sefer. Bu ara mevzumuz, gündemimiz Suriye meselesi. Suriye'de neler olup bittiğini biliyorsunuz. Ben de sizin gibi şaşkın izliyorum. Yani tamam, rejim değişikliği gibi bir şey olacaktı. Zaten belliydi yani. Bu kaç 2011'den beri bir iç savaş var ama muhalif ekibin, muhaliflerin yani bu kadar erken sürede toparlanıp 10 gün, 12 günde rejimi değiştireceğini, devireceğini ben tahmin etmemiştim. Yani beklediğimden çok daha hızlı oldu. Benle benzer düşünenleriniz de vardır aranızda. Bir de durum da garip. Yani özetle şöyle söyleyeyim, 15-20 tane falan farklı örgüt var. Biz işte televizyonlarda, haber kanallarında o Viladalı <laughs> uzmanlarla görmüşsünüzdür. Vileda sapı gibi bir şeyle işte biliyoruz gazetecilerimiz şey olur böyle. Siyasetle, toplumla, bilmem neyle alakası olmayan ne kadar adam varsa toplarlar hepsini <laughs> grafik karşısında, harita karşısında böyle bir şeyler anlattırırlar. Çok acıklı yani, üzülüyor insan. O kadar kaliteli asker varken, hoca varken bilmem ne, saçma sapan insanlar böyle siyaset yorumculuğuna, uluslararası ilişkiler uzmanlığına soyunuyorlar. Gayet üzücü. Yani benim bildiğim, bizim işte gördüğümüz aslında yani televizyona 4-5 tane bölüm var. İşte PKK, PYD diyorlar. İşte Suriye'nin doğusu. Bir bizimkilerin girdiği bölgeler var. Bir de bizimkilerin destek verdikleri var. Rejim güçleri var. Tabii rejim mejim kalmadı. Bir de farklı Amerikan üssü ve Rusya üslerinin bulunduğu bölgeler var. Şimdi sanırım Ruslar çekiliyormuş. Amerikalılar da zaten çok ilgili değil. Özellikle yani önceki videolarda da şeyden bahsetmiştim. Trump başkan olacağı zaman politika değişme ihtimali yüksek. Çünkü Trump biraz pragmatik bakıyor Orta Doğu ile ilgili meselelere. Röportajlarında bile şey diyor, yani orada o kadar para harcadık, o kadar askerimiz şehit oldu, biz ne kazandık gibi böyle bir şirket yöneticisi bakış açısıyla bakıyor. Ki Trump için normal yani adam win-win olarak hani nereden kazanıyorum, nereden kar ediyorum öyle bakıyor duruma. Normal yani önümüzdeki bir 4-5 sene boyunca da böyle ilerleyecek Orta Doğu politikası. Tabii yani Amerika'nın genel bir politikası var. Başkanlarla beraber çok da değişmeyen ama dediğim gibi kimin başkan olduğu, bu politikanın nasıl uygulanacağı ile alakalı bazı mevzuları değiştiriyor. Bir de benim şey ilgincime gitti. Bu muhalif grupların HTŞ'nin liderini böyle bir süredir Batı allayıp pulluyor böyle Amerika, İngiltere vesaire. Böyle bir imaj değişikliği yapmışlar El-Kaide'li adamı. Bildiğiniz eski fotoğraflarına bakın 2017. Hatta üzerinde 10 milyon dolar falan ödül var böyle Amerika koymuş. Böyle sarıklı, sakallı, cübbeli böyle bildiğiniz yani El-Kaide falan deyince, terör örgütü deyince aklınıza ne geliyorsa Gözünüzün önüne gelen şey direkt o adam. Ama kılığıyla, kıyafetiyle, saç kesimiyle, yani sakalını bile düzeltmişler, böyle bir şey şekle şemale getirmişler. Sonra röportaja sokmuşlar. Çok ilginç. İşte bana burada nasıl diyeyim yani daha ilginç geleni şey, röportaj sırasında şeyden bahsediyor. Daron Acemoğlu'nun herhalde şey kitabını okumuş. İşte Ulusların Düşüşü kitabını okutmuşlar. Şey diyor işte, hani şeriatçı adam böyle hani halifelik bilmem ne falan konuşan adamlar bir anda böyle işte kurumları güçlendireceğiz, bağımsız kurumlar <laughs> kuracağız bilmem ne falan. Sanki biri böyle akıl vermiş gibi, inanılmaz yani. İzleseniz anlarsınız ne dediğimi. Belki görmüştür de bir bölümünüz. Yani anlayacağınız Suriye'de şu an belirsizlik hakim. Belirsiz bir durum var. Ne olacağı belli değil. Yani şey kesin, Suriye'nin yeniden imar edileceği kesin. Zaten haberlerde de görüyorsunuz. Türkiye'den de belli bir grup artık yani kendi memleketlerine dönmeye başladılar. Tamamen dönerler mi? Ben döneceklerini zannetmiyorum. İnsanlar şeyi de eleştirmişti. Bunlar yalın ayak gelmedi mi? Nasıl hepsi arabayla, jiple bilmem neyle falan dönüyor. E döner kardeşim yani, vergi yok, bir şey yok falan. Yani bu ülkede neler oluyor, bu mu olmayacak? Ya bir de hep söylediğim konulardan biri yani, kanalı takip eden arkadaşlar zaten bilir, ben ırkçı vesaire değilim, milliyetçi biri de değilim, dindar biri değilim, hiç değilim. Karşı olduğum konu şeydi yani, düzensiz göçtü. Bir anda hocam yani bir ülkenin sınırlarına milyonlarca insan girmez. Ben buna karşıyım. Yani hep karşıyım. Şu an yani Suriyeli mevzusuyla alakası yok. Olmaz böyle bir şey. Sonuçta milyonlarca insan geldi. Bunların bir bölümü, büyük bir bölümü böyle ipsiz, sapsız, mesleksiz vesaire olsa bile belli bir grup da buraya yerleşti. Bir grup, bir nesil burada okudu, büyüdü. Normal sokak röportajlarında falan görmüşsünüzdür. Senin benim gibi Türkçe konuşuyor çünkü. Burada büyümüş yani, hani Türk okuluna gitmiş, Türk ortaokuluna, lisesine gitmiş, buradaki üniversitede okumuş Suriyeliler var. Yani anca şeyde fark edersiniz. Adam Arapça konuşmaya başladığı zaman fark edersiniz. Şimdi bu dönenlerden de gidenlerden de ben hepsinin kalıcı olduğunu da zannetmiyorum. Kalıcı gittiklerini de zannetmiyorum. Yıllardır gitmeyenler var, 10 senedir falan. Memleketlerinde, mahallelerinde, evlerine durumda, bulundukları mahalle nasıl, komşuları nasıl vesaire her şeyi kolaçan etmeye, durumu tartmaya gidenler de olur. Böyle bir durum da var. Bununla birlikte Türkiye'de hala işleri devam eden, okulu devam eden, eğitimi devam eden, işte dükkanı olan, işletmesi olan, iş yapan, çalışan insanlar da var. Aynı şekilde Suriyeli. Bunlar da böyle bir anda kesilmez bence. Ek olarak şimdi muhalif falan dedik. 15-20 muhalif grup var dedik. Tamam hani HTŞ vesaire, Özgür Suriye Ordusu falan bunlar başta adı geçenler ama farklı bir sürü grup var yani. O IŞİD'liler ne oldu? Ortadan kaybolmadı, buharlaşmadı. İçerisinde çok daha da radikal gruplar var. Bunlar birbiriyle çatışır mı? Oradaki işte asayiş vesaire nasıl sağlanır? Bunlar hala soru işareti. Ne olacağı belli değil. Kısaca tarihi bir gelişmeydi yani. Orta Doğu'nun haritası en baştan çizilecek belli. Yani yine bir değişiklikler olacak. Suriye tek parça olarak Suriye kalır mı bilemiyorum. Çünkü bu Golan Tepeleri denen yere İsrail yerleşmiş, işte şey açıklama yapmışlar işte bir cephemiz daha açılıyor diye Suriye tarafında. Bu olan bitenin kime hizmet ettiğini anlayabiliyorsunuzdur umarım. Suriye'nin kuzeydoğusunda PYD, YPG durumu da belli. Onlar da yerleşmiş bir şekilde. Yani Netleşmişler orada. Biz yaklaşık bir 10 sene önce de aynı mevzuyu izledik. IŞİD vesaire ortaya çıktı. Bölgedeki siyasi istikrar ortadan kalktı. Otorite boşluğu oluştu ve otorite boşluğu oluşunca haritalar yeniden çiziliyor. Şu an yine aynı durum geçerli. O yüzden olan biten böyle objektif bir şekilde yorumladığınız zaman İsrail'in işine yarıyor. Bir de bu son olan bitenlerden Türkiye'nin durumunda biliyorsunuz, konumunda biliyorsunuz. Yani Orta Doğu'da eli çok güçlendi Türkiye'nin. Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın. Yani işte bir Esad vardı Orta Doğu'da. Orta Doğu sınırlarında artık yani <laughs> Tayyip Erdoğan'dan başka kimse kalmadı. Ya bir de bunu ben demiyorum. Kendi dedi zaten, şey diye işte hani lider olarak bir ben kaldık, bir de Vladimir Putin kaldı diyor. Hani objektif olarak yine yorumlarsanız doğru. Aynı şekilde işte Tayyip Erdoğan da kaç sene, 20-22 sene oldu öyle bir liderlik tecrübesi. Vladimir Putin de aynı şekilde. Bakalım gelecekte ne olacak? Şimdi ben ekonomide, gündemde, eğitimde vesaire sürekli hükümete sallayan biriyim. Kanalı <laughs> takip edenler biliyor ama şu an uluslararası arenada eli güçlü. Yani masada eli güçlü Türkiye'nin. Bölgede söz sahibi, söz sahibi <laughs> olmasını da şuradan da anlarız. Bugün çimento hisseleri böyle hepsi tavan neredeyse. Buradan ne anlıyoruz? İnşaat şirketleri büyük ihtimal oralarda bir şeyler yapacaklar. İhaledir, projedir vesaire. Zaten yeni hükümette, yeni Suriye devletinin hükümeti de Türk şirketlerle çalışır. Yani başka kimle çalışacak? Bu kadar çile vesaire ne için çekildi? Bu tarz şeyler için orada inanılmaz büyük bir milyarlarca, trilyonlarca dolarlık rant var. Herhalde biz de bir şekilde faydasını göreceğiz. Yani biz dediğim şey olarak, yani <laughs> birey olarak ben bir şey görmeyeceğim. Devlet bazından hani devlete gelecek vergidir, şudurdur, öyle konuşuyorum. Anlayacağınız bu ara Orta Doğu'nun durumu böyle. Yani olanı biteni ben de sizler gibi takip ediyorum. Benim yorumlarım bunlar. Şeyi de söylemeden edemeyeceğim. Yani ulusalcı paranoyası dedikleri şeyler var ya, işte Büyük Orta Doğu projesi bilmem ne, hepsi Büyük İsrail'e yarıyor bilmem ne. Yani harita bile aynı ya. Ortaya çıkan harita bile o eski zamanlarda o ulusalcıların çizdiği haritalarla aynı. O da beni güldürüyor açıkçası. Çünkü böyle adım adım öyle şeyler yaşanıyor. Yabancı gazetelerde ve işte uzman yorumlarında söylenen şeyler sıranın İran'da olduğu. Bir de bütün hepsiyle birlikte yaklaşık bir, yani o kaç, 2011'de başladı, 2014 8 aralığında bitti. 13 yıldır Esad rejiminin devrilmemesinin sebebinin Rusya olduğunu çok net anlıyoruz. Çünkü şu an Rusya'nın eli kolu zaten bağlı. Savaşı başka cephelere taşımak istemiyor. Taşıyamıyor da, demek ki gücü de yok. Kendinin Ukrayna'da eli kolu bağlı olduğu için Esad'a yaptığı desteği kesmek zorunda kaldı ve desteği kesildikten sonra hemen 10 gün 12 gün içerisinde rejim dağıldı. Buradan da anlayabiliriz ne kadar büyük bir etkisi olduğunu.
Rusya'nın Esad rejimi üzerinde. Ya bu ne anlama geliyor? Her ne kadar işte toprağın büyük, asker sayın fazla bilmem ne, işte nükleer silahların var falan demene rağmen sen Amerika ile NATO ile bilmem neyle bunların ekonomik büyüklüğüyle falan baş edemiyorsun. Yani gerçekçi olmak gerekirse durum böyle. Rusya halkını daha kötü günler bekliyor diye düşünüyorum ben. Çünkü Ukrayna'daki savaş hala devam ediyor ve uyuyan NATO'yu uyandırdılar gibi bir şey oldu bu mevzu. Ya bu Rus grupların sadece şeyde etkisi yok bu arada. Yani Suriye'de etkisi yok. Afrika içerisindeki işte Nijer'dir, Çad'dır, Mali'dir vesaire Wagner grubuyla olan bağlantılarla da birlikte etkisi mevcut Rusya'nın. İleride böyle yakın zamanda Afrika'da da bir şeyler falan duyarsanız yine bu Ukrayna meselesiyle bağlantılıdır. Ruslar desteği kesmiştir. O yüzden ya bir darbe olur ya hükümet el değiştirir. Böyle şeyleri de duyabiliriz yakın zamanda. Anlayacağınız Orta Doğu yine karışık, yine karışık, yine karışık olacak. Yorumları yaparken böyle biraz keskin şeyler söylememeye dikkat ediyorum. Çünkü gerçekten belirsizlik mevcut. Ne diyeyim, sonumuz hayır olsun. Umarım ülkedeki bu düzensiz göç sorunu da belli bir şekilde çözüme kavuşur. Buradakilerin belli bir bölümü kendi memleketlerine insan onuruna yakışır bir şekilde giderler. İlişkiler de normale döner. Başka bir temennim yok. İyilik, güzellik. Şimdilik bu kadar. Bugünlük böyle olsun. Avernias şimdilik out. Başka bir videoda görüşmek üzere.